Başka arkadaşlar, ticaret durdu be, ticaret. Ticaret durdu. Avrupa'daki Hans'a, George'a, Ahmet'i, Mehmet'i, Agop'u, Ayşe'yi, Fatma'yı ırgat ettiniz siz be, ihracat yapacağız diye. Almanya'daki turist buraya geliyor. En basit işçi üç bin euro maaş alıyor. Geliyor buraya, bir kafeye oturuyor, lokantaya oturuyor, lüks otele oturuyor. yüz seksen euro olan Ahmet, Mehmet, Agop, Ayşe, Fatma ona hizmet ediyor. Bu mudur sizin anlayışınız be? Ayşe'yi, Fatma'yı, Ahmet'i, Agop'u, Hans'a, George'a beş kuruşa ırgat etmek midir sizin ekonomi anlayışınız be? Bu mudur yerlilik? Bu mudur millilik? Paramızı pul ettiniz be. Yerliyiz, milliyiz diyorsunuz. Bankadaki her üç liranın iki lirası dolarla be, dolarla. Sizin de ceplerinizde dolar var. İhaleleri de dolarla alıyorsunuz. Köprü ihalesini de yol dolarla veriyorsunuz. Bu mudur yerlilik? Bu mudur millilik değerli arkadaşlar?